Var mı oğlum ya? Evet, herkese selam. Salam değil. Yanımızda bakın kim var?
1000!
Evet, arkadaşımız var. İsmini vermeme izin veriyor musun? Tamam.
Sadece 50 abone.
Evet. 50 abonede ben de ismimi açıklayabilirim. Ama emin değilim.
Ama U'la başlıyor değil mi?
Aa, benimki mi? Boş ver, boş ver, boş ver, boş ver.
Evet, benimkisi de İ ile başlıyor.
<laughs> Ya.
Aha, o kırdı. Ben de biraz sonra başka bilgisayardan oynayacağım.
Evet.
Gelecek yani. Gelecek. Gelecek.
Şöyle ben bir bugün ne yapacağımızı söylesin arkadaşımız.
Ha bugün ne yapacağımızı söyleyeyim. Ha, bugün denizin yani nehrin ortasında ev yapacağım. Lan ne yapıyor oğlum onlar burada?
Evet. <laughs>
Çimenle şey birleşmiş galiba. <laughs> Değil mi?
Oğlum çocuklara özel video.
Ama birleşmiş işte kanka. Arkadaş olmuşlar.
Nasıl yani?
<laughs>
Tamam.
Arkadaş olmuşlar. Biraz sonra oradan herhalde şey olur. Arkadaşlar çok fena arkadaş olur. Çok iyi. Yapmıyorum işte. Armağan senin ismin Armağan.
Aha! Seyyar tüccar, seyyar tüccar. Ne veriyorsun?
Ha?
Hiçbir şey. Hiçbir şey vermiyor.
Ben de vermiyor. Aa Osman lama evcilleştir lama. Eğer var mı?
Vardı sanırım ama emin değilim.
Osman evcilleştir, lamalar iyi oluyor.
Ah!
Ben lamaları çok seviyorum ha.
Fazla iyi olmuyor ya.
Ben çok seviyorum. Bana bir tane evcilleştir. Hatırım.
Sen gelince neyse evcilleştireceğim, tamam. Ama ilk önce ben şuraya da bir tane şey yapacağım ya. Şuraya ev yapalım bence.
Bence senin adın artık Armağan. <laughs> Gerçek adı Armağan değil. Hiçbir zaman.
Buraya bir tane daha şey yapacağım. İskele. Oyunda olan iskele değil ama.
İskeletler var ya onlardan yok.
Ne diyorsun? <laughs>
Kanka kulak hayaller gerçekler değil.
Hayır, biz izleyeceğiz ya videoyu.
Onlar ay.
<laughs> Şöyle ekmek yiyelim. Neyse. Boş ver aboneyi. Zaten kimse abone olmaz. Derere.
Yani ismini söylememe izin var mı?
Heh, yok. İzin vermiyorum.
Yanlışlıkla söylemiş olabilirim.
Ne yapıyor bunlar kızım?
Marka.
Minecraft mı?
<laughs>
Marka. Marka.
Evet, oraya bir tane iskele yaptım. Saat kaç? Bakıyorum. 13:27.
Kanka eşek galiba.
<laughs>
Yunus balığı, Yunus balığı, Yunus. Yunus o kadar bağırıyor mu lan? Hayır. Köpek balığı. Os. Os. Os mu lan?
Of.
Onun parası. Abi ya.
Sandal da yapmak da çok zor ya.
Neyle yapacağım başka?
Yüzerek yapsam daha iyiydi.
Tamam güzel.
Buradan çok güzel bir arkadaşlık çıkar ya. Çok güzel bir YouTube arkadaşlığı çıkar.
Baba baba.
Biliyor.
Baba.
Neyse.
Ben kontrol Ne diyor ya? Osman bana bir tane lama evcilleştir.
Tamam. Evcilleştireceğim. İlk önce bir yatıp gelelim. Evet, çok güzel kokuyor dedik. Neyse boş ver.
Osman lamamı bir evcilleştirsen bana.
İlk önce şuraya bir yatalım. Benim biraz huş kazmam lazım. Çünkü denizdeki ev için huş lazım.
Ya bana eğer al.
Tamam, lamayı evcilleştireceğim.
Ama eğerimiz yok. Eğer lazım bize.
Eğere gerek yok. Lamada eğer olmuyor.
İyiymiş. Elma ver onlara.
Benim şimdi şunu öldürmem lazım.
Onlar sana
Lamalar bana tükürür.
ama bunları öldürme.
İyi de bana tükürüyorlar. Doç atıyorum lamalara. Oh! <laughs> Kendi sahiplerine vurdular.
Önlerine geç lan sen tüccarın.
<laughs> Aa, doç attım.
Önüne geç, önüne geç, önüne geç abi.
<laughs>
Lamaları sakın öldür.
Tükürüyorlar ama.
Ama tüccarı öldür, hemen çabuk tüccarı. Elinle öldürme.
Kılıcımı harcamak istemiyorum.
Yaparsın. Ama bunlar birbirlerine vuruyor lan bak.
Lan ne yapıyorsun?
Hasan bunu öldürmek zorunda.
Tamam. Şimdi kaç yıl?
Ama bunlar lamalar birbirlerini öldürüyorlar. Artık evcilleştir.
Hala tükürüyorlar.
İpi al, ipi al. İpleri al, ipleri. Öyle evcilleştirirsin.
Evcilleştiremiyorum işte lamaları. Bu lamaları da öldürmem lazım. <laughs>
Oğlum ok gibi atıyor bu lamaları. Hasan lamayı eğer evcilleştir. Kanka bak ben hayvan dostuyum, ben deliyim.
Heh. Olmaz. Bu lamalarla olmaz.
Hasan lama lazım. Ya da at evcilleştir.
İyi lazım değil ki. At lazım bize, at.
At, at. Tamam ben at evcilleştireceğim.
Tamam.
Annemin dersi bitsin alayım.
Ben böyle huş ağacı lazım bana. Huş huş. Burada da huş yok ya. Buralarda. Hiç huş yok baksanıza.
Koyun leşi var sadece.
Allah.
Baba bana bak.
<laughs> Şansa bak. Aha şurada huş var.
Beyaz değil mi?
Evet.
Beyaz.
Allah. Yes. Öldürdüm.
Aferin.
Ya oğlum kaza kaza balta kırılıyor ya. Demir balta bir de bu. Çok fazla zarara gireriz bu kırılırsa.
Bir daha yaparız.
Yaparız da. Demirden gidiyor işte. Daha çok kazmam lazım.
Ben kazarım maden kazarım.
Evin duvarlarını yapmam lazım çünkü. Bunun, evin duvarlarını bununla yapıyorum.
Ben maden kazarım dedim.
Burada lav mı var? Yok sanırım.
Hayır arkadaydı o bayağı. İleride pardon.
Huş ağacı yok mu başka?
Zaten huş ağacı anlaşılıyor. Bak da şurada var. Bak sağ. Allah.
Suya düşersem ölür müyüm?
İşte söylediğim gibi. Mesela üstüne.
Biraz sonra kırılır bu balta.
Hatta neyin üstüne düşürebilirsin? Odunun üstüne düşürsen ölürsün.
Oğlum bir de hiç kırılmıyormuş balta.
<laughs> Abi ağzını aç.
<laughs>
Ağzını açmasaydın keşke. Ağzını açmasaydın hiçbir şey olmayacaktı şu baltayı.
Mantıklı.
O zaman bana.
Aa, ağzımı açtım bak al. Şu anda kameram da yok ki zaten kamerayı onu
Aha lama. Tükürüyor mu?
tükürüyor. Kaç.
Bak tükürmüyor.
Güzel. Evcilleştirdim.
Ver bana ver bana ver.
Ama şey yapamıyorum. İlerletemiyorum.
Tamam o zaman iplerimiz vardı bizim.
Aynen.
İpin nerede senin?
Evde. <laughs>
Ya abi. Allah'ım sen şu çocuğa akıl fikir ver ya. Amin.
Var zaten. Beynimde.
Allah'ım.
Allah'ım.
Ne
Neyse telif yiyeceğiz oğlum, boşver.
Hiçbir şey yok.
Eksi para mı yiyeyim?
Hiçbir şey yok. Evet.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Beceriksizler.
Çıktım.
Beceriksizsiniz Türkiye.
Çıktım.
<laughs>
Yeteneksizsiniz.
Yeteneğiniz yok lan. Öyle bir yarışma çıkarttılar. Hatırlayanlar var.
<laughs>
Yeteneklisiniz.
Yeteneksizsiniz.
Osman sen şu ağaçları nereden aldın onları?
Hangi?
Şu yukarıda. Şey. Bak şu etrafındaki ağaç. Hemen iki tane ip at. İp değil şu şey. İp değil.
Bir tane var oğlum.
Yani ip değil, ip değil.
Ha.
Neydi adı?
Ney?
Kayış.
Kayış. Kayış. Kayış zaten bende. Kayış nerede?
Kör oldum.
De da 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 da.
Osman git onu bul hemen. Kayış buluyorsun sen.
Kayışı ben almıştım. Hiçbir yere de koymadım.
Şu öteki sandığa bak.
Orada kopmuştu kayış. Buralarda. Neyse benim şey yapmam lazım. Ekmek yapmam lazım. O yüzden buradan ben evi yapmaya başlayayım hafiften. Duvarları yapmayayım. Temelli döşeyeyim.
Dakikaya baktın mı? Dakikaya bak bak.
Gördüm 11 dakika 49.
Ne oldu?
Bir şey olmadı, sadece saate bak.
Abi bizim kayışımız nerede? Osman bizim yine et sıkıntımız mı var?
Evet var.
O zaman git hayvan arıyor. Hayvan arıyor. Hayvan. Kimin gibi? Herkes gibi. <laughs>
Bu videoyu atmayacağım.
Atacağız. Hayvan. Hayvanlar yok mu lan dünyada? Hayvanlara saygı var. Hayvanlara saygı.
Ya oğlum.
Ama hayvanlara saygı var. Ne var oğlum? Hayvanlara saygımız yok mu bizim?
Ne diyorsun oğlum? Neyse boş ver abim diyor.
Aha, yiyemiyorum. Koşamıyorum. Koşamıyorum.
Bacaklarım koptu abi, yardım edin.
Heh, bacaklarım geldi.
Hemen hastaneye Osman. Osman hastaneye git Osman.
Orada. Ben bu sandalı niye buraya koydum da şuradaki iskeleye koymadım?
Ne?
Bir iki dakika sonra videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Başka bir videoya geçiyoruz. Şuradaki evi yapmaya başlayacağım ben arkadaşlar.
Osman bir dakikada oraya gitmen sürecek.
Şurada ortaya da yapayım.
Oha. Nasıl yaptın lan onu?
Hızlandım.
Nasıl yapıyor?
Şu.
Ha onu ben sana gösterdim. Onunla mı?
Aha.
Ben giderken yanlışlıkla bir şey buldum. Bak. Bak değil aslında.
Bug değil o oyun şeyi. Ama oyunun göstermediği için
Aynen. Bak.
ben bilmiyordum. Gerçi bunu yapmayayım.
Ben Osman
Dur şey yapmam lazım ben.
Osman bitir yoksa bak. Hayır bak. Bir daha.
Evet, bugün 4 tane video atıyor. 2, 3 tane, toplamda 3 tane video atmayı düşünüyorum. Evet, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Çünkü video 14 dakika oldu. Artık bitiriyoruz.
15 dakika olursa hiç yüklenmiyor.
Evet, %99'da kalıyor.
Osman biz bence biraz troll yapalım, 59'da bitir.
Evet.
<laughs>
Ben yanlışlıkla 15 falan olur. Neyse. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.